Evet sevgili futbol severler, yarın çok önemli bir karşılaşma Aydın Efeler Serçeköy Stadı'nda oynanacak. Aydın Süper Amatör Lig'de çok önemli bir karşılaşma yarın bizlerle olacak. Yarın Serçeköy Stadı'nda saat on dörtte Çine Madran Spor İncirliova Belediyespor'u ağırlayacak. İncirliova Belediyespor ligde üçüncü sırada yer alırken Çine Madran Spor ise zirvede on beş puanla birinci sırada yer alıyor. Buna dair sizlere bilgiler aktarmak istiyorum bu karşılaşma özelinde. Çine Madran Spor ligde çıktığı beş maçta beş galibiyet alarak on beş puanla zirvede yer alıyor. İncirliova Belediyespor ise beş maçta üç galibiyet ve iki beraberlikle on bir puanla üçüncü sırada yer alıyor. Bu karşılaşma Serçeköy Stadı'nda oynanacak. Çine Madran Spor iç saha karşılaşmasını, karşılaşmalarını bilindiği üzere Serçeköy Stadı'nda oynuyor. Çine Yüksel Yalova Stadı depreme dayanıksız olmasından dolayı bu sezon iç saha maçlarını Çine Madran Spor Serçeköy Stadı'nda oynuyor. Süper Amatör Lig'de diğer karşılaşmalara isterseniz bakalım. Eski Çine Spor Aydın İkinoğlu sahada Söke ekibi Sazlı Gençlik Spor'u ağırlayacak. Germencik Spor ise evinde Aydın Büyükşehir Belediyespor'u ağırlayacak. Bu maçta ligde çok önemli bir karşılaşma olarak gözleniyor. Aydın Sanayi Spor ise Germencik ekibi Moralı Spor'u Aydın Birnoğlu sahada konuk edecek. Yarın Aydın Denge Gazetesi olarak biz de Serçeköy Stadı'nda yerimizi alacağız. Karşılaşmayı doksan dakika boyunca takip edeceğiz. Karşılaşmanın sonunda röportajlarımız da olacak. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Mutlu günler dileriz.